Selamünaleyküm. Bu videoda nasıl video birleştirilir, nasıl fraps kullanılır, video çekilir ve nasıl facecam yapılır onu göstereceğim. Şimdi önce fraps kullanımından başlayalım. Hepsinin linklerini alta atacağım. Fraps crackli, merak etmeyin, korkmayın. Şimdi başlayalım Fraps'la. Gördüğünüz gibi crackledim. Burada yapacağınız hiçbir şey yok. FPS'den burada FPS'nin nerede gözükeceğini seçebilirsiniz. Sol üst, sağ üst, sol alt, sağ alt gözüksün diye. Burada da FPS'yi saklayabilirsiniz. Ben sakladım. Burada dokunacağınız başka bir şey yok. Burada videolarınızı nereye kaydedeceğiniz. Bakın şu anda kaydediyor. Nasıl, nereye kaydedeceğiniz, hangi tuşa basıp videoya başlayacağınız var. Bu da half size yaparsanız şöyle küçük bir yeri daha net görebilirler. Ama full size yaparsanız bütün ekranı daha net görebilirsiniz. Ve full size öneriyorum video çekerken falan. Buna basarsanız mikrofon etkin olur, mikrofon olur yani. Buna basmazsanız mikrofon olmaz. Burada 60 FPS'de en yüksek kalite. 50 FPS bir düşük, 30 bir düşük. Burada da kendiniz seçiyorsunuz. İster 35, ister 70. Ama en düşük 25 yapın, yoksa videolarınız hiç kaliteli olmaz. Yani iğrenç bir görüntüsü olur. Screenshots'ta burada oyun oynarken fotoğraf çekmek, ekran fotoğrafı. Nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Burada da hangi tuşla yapacağınızı seçiyorsunuz. Burada JPG'yi seçin çünkü o daha kaliteli ve daha iyi. Burası bu kadar. Şimdi Overwolf'a geçelim. Overwolf webcam ya da işte bir şeyler yapıyorsunuz bundan. Fazla bilmiyorum da ben bundan webcam kullanıyorum genellikle. Önce webcam yapmak için bu açıldığında üye olun ve buradan bu Twitch yazıyor. Twitch'i indirin, buradaki Twitch'i. Twitch'i indirdikten sonra şuna basıp Hide Dock yapın. Yoktan dur. Show Dock yapın ve burası açılsın. Sonra bunu kapatabilirsiniz. Twitch'i indirdikten sonra şuraya basıyoruz daha fazlasına. Burada Twitch gözüküyor. Basalım. Açılıyor. Şimdi buradan webcam'e basarsanız bakın webcam açılıyor. Da biraz dondu. Neyse. Webcam'e basarsanız webcam video çekebilirsiniz. Ve eğer bu rahatsız ediyorsa sizi, gizleyelim falan diyorsanız bunu alta indirebilirsiniz. Webcam'i kapatacağım. Bunu alta indirebilirsiniz şöyle. Sonra bu burada böyle gözükmesin diyorsanız şurada. Bunu da böyle alta indirebilirsiniz. Ama ben şimdi kapat Overwolf. İhtiyacım yok. Ondan sonra nasıl video birleştirilir? Basıyoruz videomuza. Ondan sonra şimdi ilk önce hangisi başta gelmesini istiyorsanız en başa onu atıyorsunuz. Ben şöyle yapayım. İlk başa Gamer Bro intro. Intro ile başlıyorsunuz. Sonra videolarım. Minecraft Animation 2 diyelim. Evet. Böyle. Sonra ilk bu gelecek, sonra bu. İlk intro. Next diyelim. Buradan MP4'ü seçiyorsunuz. Buradan PC High Quality diyorsunuz. Daha iyi olması için. Buradan nereye kaydedeceği videoyu. Join Now. Bitiriyor. Finish diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Buraya geliyor işte. Birleşmiş oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda nasıl Minecraft animasyonu yapılır onu çekeceğim. Ondan sonra nasıl intro yapılır ve nasıl YouTube kapak fotoğrafı falan yapabilirsiniz. Fotoğraf yapmayı falan göstereceğim. Hepinize iyi günler veya iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.